Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. YouTube'da gezinirken cipslerle alakalı şöyle bir hile gördüm. Bizim hatırlarsanız birkaç saat yok birkaç gün önce attığımız bir cips videosu vardı. 3 paket cips almıştık. Onlar da burada arkadaşlar. Şu an şöyle hemen bunları açacağız. Arkadaşlar cipsleri mikrodalgaya 10 saniye beklettiğimizde küçülüyorlar. Öyle bir şey varmış. Hemen şu an açıyoruz. Ben bunları tek tek deneyeceğim. Patitoyla başlayalım arkadaşlar. Şöyle koyalım arkadaşlar. Evet. 10 saniye. 1 2 3 4 5. Arkadaşlar bir şeyler oldu. 6 7 8 9 10. Arkadaşlar acayip fena sesler geldi. Çok küçülmüş. Arkadaşlar bunun hali ne? Acayip küçülmüş. Arkadaşlar acayip fena küçülmüş. Yani ellemeye biraz. Oo. Oo. Evet arkadaşlar. Ama yazılarımız asla silinmemiş. Yani <laughs> yazılar hala duruyor arkadaşlar. Çok saçma bir mantık kural. Yani şu kadar paket şu kadara döndü. Yani ay çok sıcak arkadaşlar, bilmiyorum ya. Hayır hayır sakın yapacağım arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar peçete aldım. Daha yeni şunun üstüne yapıştı. Bakın şu paket buna dönüştü. Bak yani aynı bu paketten de bu paket buna mı dönüşür be? Hadi bir de patitoyla en sonunda en büyük olarak şundan deneyeceğiz arkadaşlar. Evet şu an patitoyu attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Koyuyorum. 3 2 1 1 2. Abo arkadaşlar yine bir şeyler oldu. 4 5 6 7 8 9.